Hepinize merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün
Hedefimiz e, bir günde üç tane ştat gezmek olacak.
bir günde ne kadar şey sığdırabilirsek şehir olarak onu sığdırmaya çalışacağız. Bugün ilk şehrimizdeyiz. Buranın adı
E, Köln. Köln'deyiz ve üç iki kişiyiz bugün, fark etseniz iki kişi yoktur. Maalesef.
olabiliyor arada böyle şeyler.
Rahatsızlar beyefendiler, gelemediler. <laughs> Kaldıramadık.
Ee, <laughs> yani hiç sorun değil.
Biz geldik.
Kaldığımız yerden devam edelim.
Hızla devam ediyoruz. Üç.
Bugün Köln'deyiz.
Evet. Hızla devam etmemiz lazım. Hızlı hızlı gösterip en güzel yerleri göstermemiz lazım.
Güneş doğdu da doğmadı gibi bir şey. Yani harbiden soğuk.
Soğuk ya.
Yani şu manzarayı göstereyim size. Bayağı iyi. Hadi geçelim.
Şu anda acıktık. Yemek yiyelim, kahvaltı yapalım dedik.
Enerjimiz yerine gelsin dedik. Bir şeyler aldık böyle. Kahvaltılık onu yapalım. Yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra da kaldığımız yerden devam ederiz. Orada görüşmek üzere. Bye bye.
Evet arkadaşlar. Bundan aşağı yukarı bin yetmiş birde kapıları Osmanlı'ya ben açtım Türklere burada. Bu kapıyı
Bak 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 pozlara bak. Triplere bak.
hepsini ben açtım genel aklı söylemesi. Benim sayemde geldiler. Şu anda beni tanımıyorlar. Canım sıkılıyor ve kapıları geri kapatmaya gidiyorum.
Dur yapma gel gel. Yap vallahi gel.
Çanta var. Kadınlar yani.
Ya bak.
Evet arkadaşlar.
Biz tekrardan geldik.
Gene geldik.
Evet yemek yedik de. Yemek mi yedik anlamadım.
Hiç beğenmedim. Bu arada sıfır puan, sıfır sıfır sıfır. Hiç güzel değildi.
Yani kolası bile kolası bile kola değildi, o derece düşürdü.
Zeyt ya, bildiğimiz zeyt işte, kuru kuru.
<laughs> Yağ gibi bir şey içtik, onu demeye çalışıyoruz.
Türkmence tabii ki.
Ne yapalım şimdi? Neye gidiyor?
Bunun hakkında bilgi vereyim hemen.
Malik bilgilendir bizi.
Ya bu altı yüz otuz iki sene sürmüş. Bildiğiniz gibi. Tamam mı? Ama kaç kişi öldü belli değil.
Yani
Bana göre vardır bir aşağı yüz bin kişi ölen.
ne yaptın oğlum? Ola değil oğlum.
Şunu bir göstersene.
Tamam da.
Ekrana sığmıyor.
Abi onu bunu boş verin. Adamlar iyi yapmış mı yapmış. O yüzden belki uzun sürmüştü. Ne diyorsun?
Yapmışlar ya, bir şey demek istemiyorum. Kınıyorum onları buradan.
Evet, şimdi bekliyoruz da kaldırsınlar arkadaşlar.
Hiç güzel değildi.
Kınıyoruz hepsini bu arada.
Şu an halen midem bulanıyor. Gidip lavaboya gideceğim direkt. Kınıyorum.
Yapacak bir şey yok. Şimdi köprüye geçiyoruz.
Hadi görüşürüz.
Evet, köprüye geldik. Muazzam bir manzarayla.
Benim bulduğum her yer muazzam ya bu arada.
Abi sen git şatoyu yap. Yanına böyle bir köprüyü koy. Köprüyü adı ne diye bir sor bakayım sen.
Neymiş?
Aşıklar geliyor bunları dolduruyor bak hele. Kilitliyle gidiyor.
Bir de isimlerini yazıyorlar. Utanmadan.
Bir isimlerini utanmadan isimlerini yazıyor.
Sanki var mı Yusuf burada?
Ben ne anlarım oğlum aşktan? Daha gencim ben. Ne aşkı? İşte öyle.
Valla duyduğuma göre burada Aşık Veysel de varmış.
Kimse söyleme aramızda kalsın. Aşık Veysel zamanında buraya gelmiş. Bir tane gel iki tane kilidi koymuş.
Vay ça Aşık Veysel'e bak.
Aşkından.
O kadar aşık yani.
Ya şimdi konuşmak
Bir de şöyle bir saçmalık var. Buradan tren geçiyor. Buradan gemiler geçiyor. Buradan insanlar sohbet etmeye çalışıyor.
işte görüyorsun değil mi? Nasıl böyle bir ortamda, nasıl böyle bir şeyde diyalog yapabiliriz? Seslerimiz, biz kendilerimizi anlamıyoruz. Belki telefona geliyor mu gelmiyor mu onu da bilmiyorum şu anda.
İnşallah geliyordur.
İnşallah geliyordur ya.
Biz devam edelim.
Daha var ya çok güzel yerlere geçeceğiz. Gelin gelin. Seni?
Ne?
Ne diyorsun?
Şey, arkadaşı yerine koydum ya. Arkadaşı sevgilisi varmış da. Onun yerine bir şey dedim ya.
Sen koymadın yani.
Yok ya ben.
Yemin et.
Allah sen beni ayıp versin ki ne yapmadım.
İnandım.
<laughs> Şahit.
Evet biz geri geldik. Görüştü ne Muhammed?
Burayı bütün satın alacağım bir gün.
<laughs> YouTube falan bahane boş verin.
E, inanmıyorsunuz ama ileride görürsünüz yani.
<laughs> Muhammed satın alacakmış.
İmkansız değil, sadece bir hayal. E, satın almayacağım tabii ki.
Kiralayacaksın.
Yok o kadar değil yani, kiralamayacağım. <laughs> Kiralamak için orada para verilir mi Yusuf?
Ne biliyorum görünmez mi?
Ya bir şeye deneyeceğim diyorum.
Deneyeceksin.
Tabii ki.
Ama bir şey diyeyim mi? Şu manzaraya baksanız abi. Biz az önce şu köprüden geçtik ya. Oradaydık, şuradaydık.
Aşıklar, Aşıklar Köprüsü.
Oğlum ben elimi göremiyorum. Elim nerede? Yani buradaydık. Köprüden geçtik. Şimdi şöyle dolandık, buraya geldik.
Bu da Yusuf'un neresi?
Şimdi
Sen nereye göstersene Yusuf. Saygın olsun.
dedem mi göstereceğim?
Göstersene.
De, dedem burada arkadaşlar, söyleme sahip.
Yusuf'un üçüncü savaştaki neresi burada. Yusuf çok seviyor. Az önce ayağını falan öpüyor. Şey yapma yazıktı. Zor kurtardık. Polis falan ayırıyordu yoksa.
Doğru söylüyor.
Yusuf son gaz araştırmadan devam ediyor.
Tabii.
Araştırma yapıyor şu an Yusuf Bey. Ne buldun Yusuf araştırma olarak?
Ha bu telefon saçmalıyor ama ben biliyorum. Siz boş verin gelin.
Bulacağız, bir şeyler deniyoruz yani. Şu an on numara bir yer bulduk. Oraya gidiyoruz. Oradan geri, buradan geri geçeceğiz köprüden. Yusuf bu arada burayı sevmiş. Sevgilisi ne varmış, ismini yapıştırmış.
Oha ya ne yalan söylüyorsun ya.
Sen demedin az önce. Keşke kaydı altına atsaydım.
Aba.
Bu öyle bir yalan atıyor ki arkadaşlar.
İnsanoğlu iyi ki hani yalan parayla değil yoksa kredi çekerler. Bunlar kredi kredi.
Birazdan kaydı ortaya çıkaracağım, ekleyeceğim.
Anda Yusuf bir yere doğru gitti. Nereye gitti bilmiyorum tam olarak. Ama bir yere gitti. Hemen geliyorum falan dedi. Ee, ben de o arada size şey anlatmak istedim. Ee, Ekrem'le Rami'nin neden olmadığını. Ek, e, Rami'nin maalesef babaannesi vefat et, etti. Allah rahmet eylesin. Ee, maalesef bir ay gibi bir süre gelemeyeceğini iletti bize. Biz de tabii ki anlayışla karşıladık ve bir şey diyemedik. Ee, Ekrem ise e, Rami'nin üzüntüsüne destek olmak için gelmeyeceğini iletti. Ona da tabii ki destek olduk. O da bir ay izin aldı. Bu video sadece benden Yusuf devam edeceğiz. Diğerleri yok yani. Adam bir saattir kayıp. Ben de nereye gitti diye düşünürken adam bak ne almış. Bizi düşünüyor. Allah razı olsun. Bak bak. Hareketlere bak. Çapkın ya. Bana çekmiş biraz.
Evet. Yani bu oynama bilmiyorsun anlamına geliyor. Şöyle bir...
Yani aşık olmak insana mahsustur. Hayvana değil. Niye söyledim bilmiyorum öyle bir şey. Bir an duygusallandım. Niye? Deniz beni duygusallandırıyor maalesef.
Aa, duygusallandırıyor. O nasıl cümleydi lan?
Bak bir, iki, üç gördün mü?
Böyle bir arkadaşlar. Şimdi Muhammed sen bir de beni çek. Bak sen atarken her zaman böyle kalın taş değil, ince taş seçiyorum.
Allah Allah.
Tamam.
Dene ne?
Gördün mü?
bir, iki. Belki az önce üç, üç oldu.
İki mi? on tane yaptı lan.
Git lan bir, iki gözle kamera görüyor kamera.
<laughs>
<laughs> Bir buçuk yani.
Yani. Ben oğlum uzun zamandır böyle bir yere gelmemişim ha.
Ben de işte o yüzden diyeyim, o çok hoşuma gitti.
Gerçekten ilk defa görmüşüm yani.
En son İstanbul'da bir yerden gelmişti.
Ama elim ağrıyor.
Tek. Burada taşlar biraz şey ya. E, Yahudi taşlar oluyor.
Sorun taşladı arkadaşlar.
<laughs> Bize
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
değil tabii ki, biz olsak.
Tabii ki de. Ana geline bak.
Oo. Gel gel. Gel sayı bekleyerek.
Sen acıttın.
Burada sayı su vere, verebilirim.
Allah Allah, bu nasıl ya? Ben de
Oğlum bilmiyorsan söyle öğreteyim.
ben de unutmuşum ya.
Hadi yürü git ya.
Oha dört tane yaptı.
Lan git abi, kamera çekmedi ya, on tane diyecek şimdi. Ben gözle görmesem.
Oğlum izle izle. iki, üç, dört. Oha altı oldu.
Allah nasıl yalan attı yine meslek ya. <laughs> Ne seçti? Doğru, sen az önce yanlış bilgi verdin. Ben seçtiğim taş bayağı büyüktü. O yüzden sekmiyor. Bunu görün değil mi? İzle. Bak şöyle alıyorsunuz. Çok basit. Bakın. bir, iki, üç, sekiz, on.
Yok canım.
İki, iki tane gördük ama biz.
sekiz, on. Siz yanlış gördünüz. <laughs> Kamera çekmedi bu arada. Son bir tane atıp şansımı buradan denemek istiyorum.
Hadi yap bakayım bir.
Şöyle alıyorsunuz. Böyle bir, iki, dokuz, yirmi bir.
Oha!
Siz görmediniz bu arada.
<laughs> İki tane sekmez gibi bir şey oldu yani.
<laughs> Hayır, siz görmediniz. Kapatın.
Ada ya.
Ama saygı gösterdiğimden dolayı arkası geliyorum bu arada.
Evet.
Şöyle bir manzara göstereyim.
Ama hakikaten manzara çok güzel olmuş.
Yani Köln'de, Almanya'da böyle bir manzara var. Şöyle
Bir kere sen bir daha girelim.
ne girelim?
Kaybeden suya girsin.
O manyak mı? Soğuk hava.
Ne düşünüyorsun?
Ne iddiasına?
Yani boş ver ya. <laughs> Hava soğuk. Girmek istiyorsan.
Yemedi.
Sen olsa sen de girmezsin soğukta. Sen hastasın.
Tamam da yapacağımız şeye de bağlı.
Yapar mısın?
Yapacağımız şeye bağlı.
Ki bana nefese suya... Uzun lafın kısası.
Evet. Köln tanıttığımız kadar tanıtabildik size.
Bu kadardı yani köyün. Başka bir şey yok.
Bak köyde başka bir şey var mı?
Bir tek o kilise var. Bir de Aşıklar Köprüsü.
Köprü var.
Bir de bunu biz yeni bulduk.
Evet, bir de biz burayı yeni bulduk bu arada. Köln'de yaşayan birçok kişi bilmiyordu belki burayı. Biliyor mudur ki?
Hayır bence bilmiyorduk. Biz bile zor bulduk. Kaç aydır buradayız.
Yani.
O yüzden köyün sonuna geldik.
Şimdi biz buradan Düsseldorf'a geçeceğiz. Size Düsseldorf'u göstereceğiz. Düsseldorf'ta görüşmek üzere. Bye bye. Merhaba, biz tekrardan geldik.
Merhabalar. Neredeyiz Yusuf Bey?
Biz Wuppertal Ehrenfeld'deyiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Böyle güzel bir saatlik kulenin yanındayız.
Ama bayağı güzel, bayağı eski.
Ben bu kadar bir yerde beklemiyordum böyle küçük. Biz Şatın'a indik arkadaşlar. Böyle bak gördüm, dedim ki köy gibi bir yer galiba yani, hiç beklemiyordum. Ta ki ta ki merkezine gelene kadar.
Ama güzel yer bekledik. Bu da aşağı yukarı bin sekiz yüz doksan beş yılında yapılmış. bin dokuz yüzde bitmiş. Tam beş yıl sürmüş yani. E, çeşmeyi de göstereyim. Şöyle.
Çeşmeyi göstereyim size böyle.
Çeşme adı da Neptün çeşmesiymiş. Burada zaten gök tanrısı var. Görüyorsun.
Böyle biliyorum. Az sonra ben detaylı olarak çekeceğim zaten.
Yani bayağı güzel yapmışlar. Abi de şehir küçük olmasına rağmen inanılmaz.
Bence beklemiyordum ama. Wuppertal, Wuppertal konuşamadım ya. Neydi o?
O da bitti.
Wuppertal'de böyle bir yer olduğunu be- beklemiyordum. Rami bize demişti gidin hatta oraya bakın falan demişti.
Biz dedik ya ne olabilir dedik küçük şehirde.
Biz dedik ki ne olabilir yani Wuppertal gibi bir yerde. Bayağı harbiden iyi bir yer varmış yani.
Şu manzaraya bak ya. Aynı Köln gibi ya.
Şöyle yaparsam daha dikkatli olabilir.
Bu arada Köln altı yüz otuz iki sene sürmüş, bu beş yıl sürmüş.
Ben aradaki farkı anlamadım.
Rami nasıl oluyor?
Neden Köln altı yüz otuz iki yıl sürüyor da bu beş yıl sürüyor?
Bence oradaki de iş, iş tamam çalışmamışlar. Kafasına göre takılmışlar.
Ama o, fark ettiysen Köln'dekinde baya baya böyle desenli falan her şey şey yapılmış.
Ama bu da iyi. Abi o deseni değil ama yine iyi yani.
Bu saf güzel yani, böyle bildiğin yapmışlar koymuşlar ya baba.
Zaten saf güzellik güzel her zaman.
E, öyle mi diyorsun?
Tabii ki.
Gel biraz daha etrafı gezelim.
Hadi.
Bye bye.
Ama bir şey değil mi? İnan çok kötü çıkıyor. Allah belanı versin.
Valla güzel çıkmıyor mu bunu?
Allah belanı versin. Hayır. Niye biliyorsun lan?
Ya niye?
Ap
Yakışıklı değil miyim?
Bayağı.
Ya yapıyor bir spor be ya.
<laughs> Sen de beni öp.
Övsene.
Mükemmelsin. Yeterli mi? <laughs> Bir şey diyeyim mi? Bakın. Köy gibi bir yerden böyle bir şey olması çok iyi ve Wuppertal'da şöyle bir şey var. Ee, trenler ters gidiyormuş. Biz gördük gibi oldu da tam emin olamadık.
Ya bir yolu geçeriz ya.
Az sonra şehir, şehir daha çok emin olmak için tren tarafına gideceğiz. Ama abi burada çok iyi bu arada. Daha bu arada baksana bir daha da yolu gidiyor. Böyle iyice gösteriyorsa. Çeşme de bayağı iyiydi. Otobüsler de iyi gibi.
Çeşmenin en abi manzara abi bulutlar bile manzara on numara çıkıyor ya.
Ama baba ben ben hiç böyle bir şey beklemiyordum burayla ilgili ya. Sen böyle bir şey bekliyor muydun?
Tek sen mi? Hiç bek. Ben dedim küçücük köy sadece oradaki şeye bineceğiz dedim. Şu aynen başka bir şey beklemiyordum.
Treni. Treni az sonra çekeceğim bu arada.
Nereye benziyor biliyor musun? İngiliz'e benziyor.
Öyle mi diyor?
Yemin ederim İngiliz sokaklarına bir an benzettim. Gitmedim ama çok izledim fotoğraflar videolarda bayağı benziyor. Sokağa baksanız ya.
Çok böyle e, sade, bir de böyle bir şey çok da vatandaş yok galiba buranın. O nedenle ilgili yaşlı kısım, evet.
Yaşlı kısım diyebiliriz.
Evet, hatta böyle sokağa baktığın zaman üç kişiden iki kişi yaşlı olarak görebiliyorum. Turistler de geliyor buraya bu arada. Bilmiyorum ya ama iyiydi. Çok iyiydi. Şimdi trene gideceğiz. Başladık. Şimdi az önce nasıl gittiğini çektim. Şimdi de içine bineceğiz.
Sizce bineceğiz.
Deneyimleyeceğiz.
Duyduğuma göre buna bir düşüyormuş arkadaşlar. Öyle bir şey vardı.
İnanmadım.
Rami dedi bana.
Rami diyor. Rami, Rami.
Oha Rami full oldu Yusuf.
İçerisi full dolu bu arada.
Bence içine girelim öyle başlayalım. Nasıl?
Aynen öyle yapalım.
Hadi.
Taşa vurursun kafanı şimdi.
Direkt vurayım çünkü direkt kafama düşüreyim.
Ama burada gerçekten çok biraz enteresan oluyor. Çünkü normalde böyle yerler bağ, küçük Bahnhof olarak sayılıyor. Onun altında şey var. Su var. Baya baya saçma yani.
Ama Rami Yusuf Yusuf güvenlik şey bağlamamışlar. Fark edin hiç güvenlik yok. Ya
Çocuk gelse şuraya çıksa, şuradan şuraya atlasa bitti.
çünkü bebekler direkt ko- ne bilecekler? Koşacak gidecek bir bakarsın yerde. Bak Yusuf gidiyor bir sen <laughs> nereye gidiyorsun?
Bakalım ya. Şimdi sonra...
Bir de giderken video çekeceğiz, onu da göstereceğiz.
Aynen öyle. Biz tekrardan geldik.
Geldik ama bizi içeri çekemedik.
Arkadaşlar yarım saattir uğraşıyoruz.
Olmadı.
O ters giden şeyde e, Trende arka tarafında camlı bölüm var böyle.
Trende. U-Bahn.
Orada orayı beklemesi, gelmesini bekliyoruz. Boş olmasını falan.
Ama bayağı kalabalık.
Abi yarım saat bekledik.
İnanılmaz. Güzel.
Belki de dört beş tane tren geçti. Hiçbir arkası boş değil abi. Dop doluydu. O nedenle içine çekemedik. Ama geliş e, nasıl göründüğünü falan hepsi falan hepsini kaydettik.
Onu paylaşacağız ama keşke çekebilseydik ama bayağı kalabalıktı.
Keşke çekebilseydik ama gerçekten bayağı kalabalıktı, bir iş yapamadık. Bir şeyler çekemedik yani.
Maalesef.
Şimdi bir sonraki
Videoya geçeceğiz. Düsseldorf'a.
Düsseldorf'a.
Orada görüşürüz.
Bye bye. Bir de şu konuya <laughs> değineyim.
Yine merhaba.
Biz Köln'den çıkarken şey demiştik. E, Düsseldorf'a geçeceğiz falan demiştik.
Düsseldorf'a gidiyoruz. Ama gidemedik.
Abi tren rötar yapmış.
Buradan geçeceğiz Düsseldorf'a.
Wuppertal'a gelelim dedik. Orada video çekelim dedik. Oradan da geçelim dedik. Şimdi Düsseldorf'a geçeceğiz. Orada bitiririz. Ama her şeyi çok net bir şekilde çekeceğiz size tekrardan.
Bakacağız ya, inşallah olur yani. İnşallah buradan tren de vardır. Çünkü trenler çok rota yapıyor Almanya'da.
Ya baktığımda tren bir iki tren gösteriyor. İnşallah onlara bineceğiz. Düsseldorf'ta görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Bye bye. Biz tekrardan geldik.
Merhaba arkadaşlar.
Bir bakalım neredeyiz?
Düsseldorf'tayız.
Şöyle bir etrafı çekeyim abi. Burası Türkiye'de hangi şehre benziyor? Türkiye'deki Muhammed.
Bana göre İstanbul. Bayağı benziyor.
Ne verebiliriz?
İz İzmir'de anlatılıyor ama
Akşam vakti olsaydı şu köprünün ışıklandırılmasından belki İstanbul'u şey yapabilirdik. Köprünün ışı, ışı,
Bir kusursun ne olur ya. Sus artık.
ışınlandırılması güzel. Onu diyebilirim.
nasıl güzel, doğru söylüyor.
Keşke konuşabilsek daha ne diyeceğiz de. Öyle işte. Bugün e, bisiklet festivali varmış. Ona denk geldik.
Ama bayağı insan var. Görüşürüz zaten birazdan izleyeceksiniz. Bayağı bayağı.
Bayağı kalabalıktı, o yüzden çok da bir şey yapmak istemedik. O nedenle
Yani Düsseldorf'a bilmiyorduk böyle bir şey olduğunu. Bilseydik burayı plana koymazdık çünkü.
buraya ayrı bir video yapabilirdik. Sadece Düsseldorf'ta bisiklet şeyi falan diye.
Evet.
Ama iyi oldu. Videonun sonlarında falan hepsini hızlandırılmış şekilde izlersiniz.
Yani biz büyük ihtimal burada bitireceğiz ama siz geri kalanını izleyeceksiniz. Hızlatılmış hayır Düsseldorf'un bisiklet festivali falan hepsini göreceksiniz. Ama biz biraz sonlandıracağız. Evet, sizden
Ve videoda baştan baştan
Ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
başlığında yazıldığı gibi <laughs> ama ben niye konuşamıyorum ya, Allah Allah.
artık alıştık. Baştan sona dediğiniz gibi abonenizi, like'ınızı unutmayın.
Evet bak bunu dedim ama ben bunu demek istememiştim. Ben demek istemiştim ki e, YouTube'un girişine yaz, yazdığı gibi bir günde üç şehir gezdik.
Ne demek istedim?
Ya bu ne oluyor?
Normalde geze, gezebilir miydik?
Normalde gezebilir miydik?
Ama geziliyormuş çabalarsak.
Aslında dört ülke daha fazla bile yapabiliriz. Ya aslında bizim yapmamız şey, e, ben hızlandırmamın sebebi e, çok yakın zamanda bir video yapma şeklimiz oldu. Yani biliyorsunuz ki Rami'nin babaannesinin vefatından dolayı falan, Ekrem'in sorunlarından falan dolayı çok hızlandırma böyle YouTube'da video kalsın diye yap, uğra şey, video çekmek istedik.
Normalde biz de çekmeyecektik, çok üzgünüz ama yani video.
O nedenle böyle hıp hızlı bir video çekmek istedik. Hem etrafa gittik, gördük, gezdik.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve görüşlerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Bye bye.
Görüşürüz.